Kardeşlerim, imanımızı korumak için çok gayretli olmalıyız. Çünkü bizi ayakta tutan O'dur. Şunu unutmamalıyız ki ibadetsiz bir ömür, kârsız bir ticaret gibidir. İyilikte yardımlaşın, itikatta da yardımlaşın. Din kardeşinizi günaha bulaşmaktan koruyun. Nerede olursanız olun, ALLAH'I hisseder gibi yaşayın. Çünkü Allah sizinle beraberdir. Mesele Hazreti Yusuf gibi imanı koruyabilmektir. O, anne ve babası yanında olmadığı halde ahlakını güzel olarak koruyabildi. Kapalı kapılar ardından bile fırsat verilmesine rağmen nefsine uymadı. Bizler kulluğumuzu attığımız her adımda göstermeliyiz. Örneğin bir düğün, bir dernekte cömert olup yemek veriyorsak, bu cömertliği hayatın diğer kısımlarında da ispat etmeliyiz. Birbirlerini günaha, yanlışa, batağa sürükleyen bir topluluğa rağmen bizler hayra, güzelliğe ve sevaba yönlendiren, takvaya teşvik eden ve takvada yarışan bir topluluk arasına girmeliyiz. Dolayısıyla her Müslim gücü nispetinde İslam'a hizmet etmek zorundadır. Kimi malıyla, kimi duasıyla, kimi ilmiyle, kimi de sabrıyla. Ama biz bu istikamette olmalıyız kardeşlerim. Rabbim bizleri İslam'a hizmetçi kılsın, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Ve bu yol üzerinde de ayaklarımıza sebat versin. Allahümme amin.